Arkaya doğru ilerleyelim. Arkaya doğru, şu boşluğa doğru.
2 metre daha gel, tamam.
Gelebilir komutanım, daha gelin. Gelebilir, gelebilir.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Abla sakin ol. Abla sakin ol. Sakin. Ama siz farkında değilsiniz. Muhterem kardeşlerim, bir insan malıyla, mülküyle, okumasıyla her makama ve mevkiye ezan-ı Muhammedi okunuyor. Ezanın huzurunda, şu gök kubbenin huzurunda, şu al bayrağın huzurunda dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Nurettin Bey kardeşimize, şehidimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Rabbim geçmişlerinize rahmet eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin, geçmişlerimize rahmet eyle. Cümlemizi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve şehitlerimizin şefaatine nail eyle. Şehidimiz Nurettin Bey kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Muhterem kardeşlerim, ezan okunuyor.
Hepinizi
Tekbire davet ediyorum. Hep birlikte arşa yükselen bir sesle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şehit indi. Şehit bırak.
Biraz geri alalım.
Evet, biraz daha geri alalım.
Ben de hiç çiçek getiren olmadı diye ağladım. Ne kadar güzel düşme be.
Çiçekleri kabirde silahlı kuvvetlerimiz getirmişler. Hadi götürün bakalım şimdi. Hadi oraya git bakalım. Hadi tamam.
Kara kuzu, bokunu yediğim doğru bir etti bana böyle. Baba sen hastasın, ben sana dayanamam diyordum. Ben sana nasıl dayanayım kuzum?
Sandalye var mı? Lütfen. Ahiret saadeti onu bekliyor. Ahiret yurdundaki cennet onu bekliyor. Ne darda kalır, ne zorda kalır elhamdülillah. Hadi bakalım. Rica ediyorum. Müftü hocamız, il müftü vekilimiz, diğer din görevli kardeşlerimiz geliyorlar, görev yapacaklar, hayır duada bulunacaklar. Bizler de sizlere her zaman duacıyız. Vatanımıza, milletimize, ezanımıza, bayrağımıza her zaman kurban oluruz. Ölürüz onun uğrunda. Ay yıldızlı bayrağımızda kelime-i şehadet var. Lütfen rica ediyorum. Haydi bakalım canım benim.
Hadi şöyle geçin bu tarafa doğru.
Siz daha siz daha eşi var, annesi var, hadi siz daha şey.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğruna ölen şehittir, şühadadır. Ailenin duası değil, 85 milyonun duasıyla kara toprağın bağrına verilecek. Sizlere sükunete devam ediyoruz. Davetimize lütfen rica ederek başlıyorum. Bunu bir an evvel cennet cuşa geldi. Kabir cennet bahçesi oldu elhamdülillah. Yedi tarafına her zaman
Çok girdim. Emre abicim.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Can akrabalarımızdan bir tanesiydi. Şurada çocuğu ufak bebeğiyle gelmesi konuşmalarımı
Şehidimiz için duaya, dört tekbirle farz-ı kifaye, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Geçmişlerimizin ve şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Omuz atmak isteyen alabilir. Omuz atmak isteyen. Omuz atmak isteyen.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allah.